Herkese merhabalar.
Abi.
Değil gibi.
Ben Xacrover. Yepyeni bir C S maçında daha sizlerle birlikteyiz.
Abi B B B B B B B B.
Yine ekiple üç versus üç maçtayız.
Yapıştırın yapıştırın.
Gir abi.
Girdim. Sağa girdim. Sağa girdim.
Abi Anubis bizim ya, bas ya.
Sağa girdim.
Smoke içi. Arkanda abi.
Of çok güzel.
Abi arkanda. İkisi de side'da.
Toplansınlar öyle öldüreyim. Info gitmesin.
Üçü de, üçü de orada abi. Oraya doğru bakıyor dede.
Abi
Or flash attılar.
bakma hiç bakma. Bakma hiç bakma hiç bırak.
Gelmiyor abi, gelmiyor.
Biri gitti.
Biri arkandan dolanıyor. Hmm, nice try, nice try.
Oğlum H S attım diye bıraktım ya.
Abi bu E S tek atmıyor ya.
Vay arkadaş.
Smoke atıp smoke içi bekliyormuş şerefsiz.
Mid bakayım mı?
Abi hadi hadi ya.
Hadi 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 hadi.
Güzelce oyun oynayalım. Mid bakma falan filan.
Hadi abi.
Yo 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 sen, bu, bunu şey yapalım. Bir ba- bas abi rush'ını.
Güzel.
Acele ettim be abi.
Adam belki de seni vuracaktı, beni vursa. Bir daha geliyor Temple.
Bravo. S S G abi ya.
Çok vallahi riskli oynuyoruz, riskli.
Sıkıntı yok, devam. İnat ettiler.
Oğlum bu harita, bu harita team map ya.
Abi inat ettiler şey gelecekler.
Abi A K attım.
Dur dur dur.
Tamamdır.
İnat ettiler. Gel gel. Mid gel abi. Ben öleceğim büyük ihtimalle, sen bak. Ah be. Kafa yiyordu. Az daha kafa yiyordu.
Bu tarafa sıkıyor abi. At neydin abi? Neydi attım sana önüne?
Kalta.
Info var mı?
Lan
Havuzdan geliyor. Havuzdan geliyor. A tarafından gelecek. İki mid, biri A tarafında.
Abi B gelsene.
Havuzdan geldi. Havuzdan geldi. Havuzdan geldi.
Tamam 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 abi, o tarafa bak.
Geldi. Çıktı çıktı. James çıktı. James.
Hmm.
Abi Allah kahretmesin.
Ben ona elli vurdum, o bana elli vurdu şerefsiz.
Vallahi çıktı deyince ben önüme çıkacak zannettim. Panikledim ya. Çok yanlış anladım infoyu ya.
Sıkıntı yok.
İzle izle izle.
Sadece bir şey söyleyeceğim. Vurmaya odaklansak böyle oynamayız ha.
Bence aynen öyle. Bence dağılalım. Dağılalım, oynayalım abi. Eğimlerimiz hep hepimizin onlardan daha iyi.
Ver. Negev altında. Öldüydük.
Çok iyi.
Tamam. Sıkıntı yok abi.
B side'da var bir.
Havuz var. Havuz var. Havuz var büyük ihtimalle. Gel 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 gel. Bey gel. Gel gel gel.
Gel gel gel. Abi gel gel.
Gel.
Gel buradan nereden gideceğimizi söyleyeceğim ben.
Sol abi. Sol abi.
Sol yok. Gel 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 gel.
Abi üçümüz bir arada kaldık mı?
Buradan A gireceğiz. Gelin. Heaven'dan A gireceğiz.
Abi üçümüz birlikte olursak istedikleri kadar info versinler ya.
Tuttu. elli canı var. Orada kamerada adam.
Kamerada. Kendi kendini patlatıyor. Diğeri B site'dan geliyor. İki canı var, çok iyi. Diğeri abi Heaven'dan geldi. Bizim geldiğimiz yerden geliyor.
Heaven nere abi?
Bizim geldiğimiz yerden geliyor. Aşağıda bekliyor abi. Tamam. Tam Molly'nin ucunda bekliyor. Çok iyi.
Abi bak sen çıkınca söyle bana.
Abi smoke içi. Diğer tarafta sağ ta- tam kar smoke karşısında. Bence öldürmeyi oynamayın. Aşağı kaçtı. Aşağı kaçtı. Vuramazsınız. Smoke içi.
Tamam.
Kör mü?
Aa, girdi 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 girdi. Girdi. Bombayı çözüyor Kado.
Ha, siktir.
Bekle.
Çözmüyor.
Çözemez zaten de.
Aldık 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 aldık.
Öldü öldü, o da öldü.
Güzel.
Bence güzeldi.
Ben
İnfolu
Abi mid
abi bombayı çözmüyor diye niye demek istemedim?
oyun.
Kado sağdan dolanıyordu. O sırada çözmeye devam etse sıkıntı yaşayacaktık.
A W P tek atarım abi.
Ha, sıkıntı yok ya. <laughs>
A W P tek atarım. Al bana midi. Of. Yiyordu az daha ya.
Geç gittin geç.
Abi geldi. Gir gir gir. Kaçıyor. Gir gir. Bravo.
A W P düştü.
Sağında sağında sağında.
Az siktir, bombaya oturdum ya. yirmi dokuz canı var kamerada abi. A oynayabilirsin.
Mid'de. Mid'de.
Çok ya şey.
Abi sağında A W P var.
İnfom gidiyor.
Abi sağ.
Sağ değilmiş ki lan.
Sağ abi.
Ha, sağında. Ben orada oraya zaten bakacağım. Soldaymış.
Abi B rush.
He.
B rush. B rush. B rush. Hiç durma. B rush. B rush. B rush. Aldık aldık B rush. Garanti. Sola bak. Sola, sol bende. Sol bende. Sol bende.
Al işte ya.
Öldü.
Beyler biri Temple. Diğeri de outside'dan geliyor. A W P'li.
Abi bombayı niye kuruyor ya?
Şuradan mı abi?
Bak bir, evet outside'dan geliyor.
Ha, dışarıda dışarıda.
Dışarıda. Diğeri Temple, diğeri outside.
Temple.
Outside diğeri bizim geldiğimiz yer. İşte bu. El bizim.
Çok iyisin.
Hiç gelmeye çalışmıyor. Düşürmeye oynuyor.
Tamam.
Eğildi, eğim koydu. Şu an kaç? Girdi.
Az siktir ya. yirmi dört vurdum. Çok iyisin Kado. A W P'miz var.
Aynen öyle.
Mid bende abi. Sal mid. Sıkıntı yok.
Ölme ölme ölme. Heh.
Atayım mı silah mı?
Yok yok, ben istemiyorum.
Ben A'dayım.
Ben de A'dan B yapacağım abi, havuzdan.
Of. Benden önce gidiyor ya. Nasıl gidiyor?
Evet evet.
Öyle.
Bomba düştü abi. Bombaya çöreklenir bunlar şimdi.
Abi. Solunda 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 solunda.
Benim solumda mı?
Abi bir mit. Görüyor seni. Kaç kaç kaç. Bravo.
Nereden gördü amına koyayım ya? Nereden gördü beni? Öylesine mi sıktı? Kado?
Öylesine sıktı vallahi bak.
Tamam. ka- bence ne olmalı biliyor musun?
Ne olmalı?
Neyse hadi. Neyse hadi.
Söyle söyle abi.
Kadir bu, bu, bu elde alamazsan artık mid sniper bakma.
Sakin abi. Alalım mı? Tamam abi. Ah bakıyor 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 bakıyor.
Eksik kalıyoruz.
Bakıyor be.
Hmm.
Da ben onu duyup kaçana kadar
Aa. Abi yetmiş bir ya.
Info vermeniz lazım ki oynayayım.
iki, iki, üç tane mid hepsi aynı yerde. Hepsi köprüde. Hepsi köprü.
A W P ile bakıyor.
Sana aim koydular.
Bu tarafa mı koydular?
Geliyor biri.
Abi geldi. Geldi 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 geldi.
Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Aim koydular, bakıyorlar sadece.
Ya siktir git ya.
Abi aşağıdan.
Siktir git, niye sağ sol tarafa pikliyorsun ki amına koyayım? Bir de pikleme öğrenmiş pezevenk Yunus ya.
Abi A Araş. Araş ne diyorsun?
<laughs> Olur olur. Ben şöyle M P yedimi çekeyim, yeni silah. Güçlendirilmiş M P yedi, M P yedi.
Rushlayayım mı?
Raşla raşla.
Evet, evet.
Kamerayı smoklamak lazım.
Buraya Kadir gel şey Ömer geliyor.
Gir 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 gir.
Bomba aldım. Solda solda bir
Aynı kameradan Mustafa geliyor. Yunus da orada. İkisi de aynı yerde.
Kör oldum ya. Kör oldum ya.
İkisi de aynı yerde. Dağıldılar.
Solun.
Az siktir ya. seksen üç vurdum ya.
Ya yok artık ya. Oğlum eğimde tamamen eziliyoruz adamlara. Gençlik yapmayın.
Abi silahta ezildim ben ya.
Abi ne oluyor? Gözünü seveyim ya.
Kafasına vurdum iki tane seksen üç vurdu.
Vallahi.
Hadi hadi çözün lan.
Tamam ben rushlamıyorum artık. Sniper alma Kadir ya.
Tamam abi.
Hiç kimse sniper almasın. Bir de smoke atalım. Gerekirse.
Şimdi paramız yok muhtemelen. O yüzden mini bir mini bir ha yo varmış.
Var var.
Tamam. Ne oynayalım?
Abi bir de smoke atacağım, bir bekleyelim ya. Full böyle oynayalım.
Tamam abi.
B'ye de smoke atayım mı?
Yok yok, atma bir şey Kadir.
Bak çoktan gitmiş bile.
Onlar attı.
Tamam, onları atsın.
Bekle bekle bekle. Shift'le hareket edin de.
Bence B, ay B çıktı, B çıktı, B çıktı.
Sol tarafta şurada.
Bekle. Aynen. Öldü.
Çok iyisin Kado.
Tamam öldü.
İki tane düşürdük gel.
Diğeri de midde.
Desteğe geldik. Bekle.
Az siktir ya. Yine döndü beni vurdu amına koyayım ya.
İşte bu ya.
Benim dört A bir daha iyi ya.
Bana bir A K atabilir misiniz?
Evet.
Atıyorum nerede?
Atarım. Attım.
Attın mı? Nereden?
Yine aynı taktik.
Dağılalım abi. Smoke midde smoke.
Bir de derin smoke at abi ama. Ben oraya bir de flash atacağım. Mal olsun. Tamam, kör kör sıkıyor sadece.
B'ye bakıyorum ben. B'den gelecek.
Az siktir ya.
Az siktir ya.
Ben kötü oynadım.
Pusarak çok oynuyor ya.
Abi info söyleyeyim mi? Onlar da beklediler.
Abi bir mid
B site, mid, köprüde. Diğeri de A site'da bekliyor.
gördü seni galiba. Sağda abi.
Evet abi, flash attı sana.
Var onun sağında. Çıktı.
Rındı da rındı rındı rındı. Adam vuramıyoruz.
Verdik oyunu amına.
Vermedik vermedik. Birazcık inan ya.
Vallahi ya Kadir ya. Kara delik gibisin lan.
Vallahi.
Bir, senin takıma bir geldim enerjim çekildi ya.
<laughs> Az siktir.
Yapma be abi be.
Vallahi bak.
Abi flash at gireydik. Şurada şurada. Bombaya oturdu o.
Temple smoke'lu.
Ses vermesin.
Boş. Flash geldi çıktı öldü.
Öldü.
B boş mu?
Tamam info gidecek artık.
Bravo.
C T'de.
Diğeri de geldi. Diğeri de geldi. Bravo.
Gözükmüyor bile la.
Evet abi.
Bravo. A U G kullanmayı benden mi öğrendin?
<laughs> Evet.
Devam.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür. Yok ya, bu hızlı oldu. Birazcık daha oynayalım.
Abi niye kaçtın ne oldu?
Uk, A U G.
<laughs>
A U G kullanmayı benden mi öğrendin?
Tamam tamam değişsin. Yunus'u atalım.
Son oyun mu gençler?
Yunus gel bana Yunus.
Son oyun olsun. Dengeli bir kadro kurun. İki tane kaptan çıksın, söyleyin oynayalım.
Çıkıyor muyuz gençler, ne yaptınız?
Son oyun, duyuyor musun Mustafa?
Tamam. Ben ben Yasin, bir de yanımıza birini verin. Kadir de olabilir. Aynı takım bir daha oynayalım.
Ben yok yok yeter abi, ben geçiyorum, size geçiyorum, yeter.
Abi yok.
Yok, Yok ya, Kadir, Kadir gelsin.
Ben mi geleyim?
Aynen sen gel. Yunus karşıya geçsin. Yunus, Yunus sen karşıya geç diye geç.
Yunus sen karşıya geç diye.
Böyle hiç olmadı ama.
Yok, Yasin bize gelecek.
Ha, aynı ekip şey olduk.
Tamam. Aynı ekip. Sadece takım değil. Ha işte bu.
Tamam hadi bakalım.
Abi niye yenilmeye doymadınız, devam ediyoruz.
Ağlama. Göremedim ya.
Hadi ya al, alalım abi şunları ya. Affetmeyin ya. Abi nasıl yapalım?
Vallahi billahi. Ben B'deyim. Ben B'deyim.
Tamam ben A'dayım.
Mid bakıyorum. Mid bakıyorum. Mid geldi. Mid to full mid full mid all mid all mid.
Tamam tamam tamam, çık geri.
Saklan saklan.
Kaçamam. Kaçamam.
Abi buradalar.
Smoke geldi.
Abi Temple oynuyorlar. Birini aldım, ikisi daha orada.
Öldü. B döndüler. Biri midde hala.
Döndüm.
Abi dön B'ye. Dön abi.
Buraya gelen yok değil mi?
Yok yok dön B'ye abi. Ortadalar, ikisi de ortada. Rahat oyna. Sağdan gir bence.
Yunus'un taktiğini yapacağım. Şey Mustafa'nın.
Çık. Çıktı. Diğeri de çıktı. Çok az. Bravo. Solunda.
Az siktir be. <laughs> Kaç? yirmi beş vurmuşum buna da. beş yedi değil, Deagle'ım olsa belki alırdım.
Aynı mı?
Ben mid'deyim.
Aynı mı?
Ben mid, ben mid. Aa, tamam abi geç.
Ay. Basalım gel.
Gel gel aynen. Negev, ben Negev oynayacağım.
Ben basıyorum, sen tut.
B var. All B.
B'deler.
İki, üçü de low H P.
Tamam.
Abi görmedin mi adamı?
Gördüm de bilerek sıkma diyorum ya.
Sık abi. Sık abi. Abi sık. Sol. Abi yanında ya.
Kado sağa sola sık demiyorsun ki oğlum.
Ya yarım saniye kalmıştı ya.
Abi adamı izliyorum ya. Sağda. Sol. Sol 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 sol. Çıktı.
Kado hiç söylemiyorsun ha.
Çok süper.
Adam bıçaklamaya gelmiş. Niye söylemiyorsun oğlum?
Doğru. Diğerini
Doğru diyor ya. <laughs> Oğlum beni kurban mı etmek istiyorsun Kado?
Abi diğerini izliyordum. Niye bana sallıyorsun sadece?
<laughs> Space bas iki kere bütün ekranı görebiliyorsun.
Ne yapıyoruz?
Hmm, Sen B'ye gittiğine biz mid gittik. Ben yine sıkacağım biraz. B'ye gelebilirler Kado.
B geliyorlar. B var.
Abi açıldın sen, orası sende.
B bir kişi B. Aldım.
Orospu El Musto da burada.
İşte bu ya. İşte bu ya.
Hadi hadi dönüyor dönüyor abi.
Bizi bizi fakelemiş ya Kamil. Yer miyiz lan biz?
Nasıl yapıyoruz? Aynı mı?
Tamam ben A'dayım.
Gidelim gidelim. Tamam ben mid gittim.
Vay arkadaş.
Abi havuz. Aa.
Buradalar buradalar.
Abi arkana flash atıyorum. Bakma istersen.
Havuzda. Aa hepsi A. Çıktılar çıktılar çıktılar. Bombanız var mı? İkisi de orada. Çıktı çıktı çıktı. Süper. Çıktı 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 çıktı.
İkisi de çıkıyor.
Bitti abi. Kör oldular. Abi
Burada mı? Nerede? Info.
Hemen sol altında. İkisi de. Hemen altında. Smoke içinde biri.
bravo. Arkanda arkanda.
Az siktir be. Onun infosunu vereceksiniz ama işte. Space basarsanız ikisini aynı anda görebilirsiniz sinematik gibi.
Öyle yaptım abi öyle yaptım da.
Ben ikisi de içeride zannediyorum hala.
Abi mid gideyim mid gideyim abi.
Tamam tamam ben B'ye gittim.
Abi çok el verdiriyoruz ya.
Girin bombaya.
İçeriye smoke, mide smoke geldi. Bir tanesini aldım. B B. B B hepsi B. Low sonuncusu da şurada smoke içi. Havuza kaçmış olabilir, öldü. Çok güzel.
Hı. Bence mid yarayacaklar ama.
Yaramazlar ya.
Gidiyorum mid abi.
Tamam git git. Ben B'yim yine.
Mid geliyor. Mid'e smoke geldi. A'ya geldim.
Oğlum A'ya girdiler, A'ya girdiler.
Nerede info? Info ver abi.
Pool'un altında, hemen sağında. Ve pool var.
Canım az ya. Öldüm mü acaba?
Saklan, saklan. Sen gösterme.
Yasin abi çık. Diğeri nerede?
Öldü oğlum, ne diğeri lan?
Öldü lan.
Hemen doğru. A K alayım istiyor musun?
Aa, yok ben istemiyorum. Şu an iyiyim.
Bak abi.
Yok yok. M dört alacağım.
Ben A K kullanamıyorum ya.
A W P alacaklar şimdi onlar. Ben size ne yapacaklarını söyleyeyim. Mid'den A W P ile bakacaklar. Ben yine B'ye gittim.
Tamam, ben bir de sumak atıp A'ya gidiyorum o zaman.
Tamam bak bak. Tamam mid bak abi, sıkıntı yok istiyorsan.
Sudalar.
B'ye gidecekler o zaman.
Sudalar.
Az siktir ya. B'ye girdiler.
B girdi.
Alır mıyım buradan?
Ben sana söyleyeceğim.
Abi bakınca söyle.
Kado önünde. Bir tanesi direkt oraya bakıyor. Yunus yakın. Smoke içi. İçeri girdi. Canı gitmedi ama amına koyayım. Sağında direkt. Sağ, en sağ, en sağ, en sağ, en sağ Yunus.
Tamam.
Kado. Geldi.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Aa, şarjör değiştiriyordum ya. Onu duydum.
Hmm.
Ya işte o- onu duyuyor ya. Çok basit avlanıyoruz ya.
N T, N T, N T.
Ama döner bu oyun ya. Hadi döner döner. Salmak yok abi. B bende abi.
Tamam B sende.
Sıkıntı yok.
Mid bakayım ben de.
Nasıl istiyorsan abi, hiç fark etmez.
Geldi. Smoke geldi.
Buradalar.
Mid'deler mi?
Mid var. Ne? Abi neresi?
A site girdiler. Lan ben de var ya öyle bir şansım var ki.
Oğlum bence Yunus hile yapıyor lan.
Niye abi?
B giriyorlar. B giriyorlar. City'deler.
Abi sesin kesik kesik geliyor.
Evet.
B giriyorlar. B giriyorlar.
Neredeler abi?
Bizim mekandan geliyorlar.
A giriyorlar. A giriyorlar. G A giriyorlar.
Abi sesin çok kötü geliyor. Elektronik geliyor.
A, A, A. Bilmiyorum neden. Hepsi A'da.
Az siktir be. Bunda da sprey yapılmıyor ki işte. İkisi de a- orada.
Mermi bir. Mermi bir.
Birinin canı iki he.
İki can.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Mermi bir.
Ömer'in yaptığı şey ne biliyor?
Birinin de on beş.
E, Ömer eğimi koyuyor. Tek tek sıkıyor.
Evet.
Ve takır takır ölüyorsunuz. Bu kadar basit ya.
Abi mit bakayım mı?
B'ye gittim.
Olur mu? Gelsin abi.
Tamam bak.
He, olur olur. Sorma oğlum, istediğin yere söyle git.
Mid'deler.
Mit geldi. Bomba geldi bir tane. Dört var mı?
B, B tarafı var, bir de mid var. Kada çıkıyor, kada çıkıyor.
Amına koyayım ya.
Abi çok basit oynuyor.
Abi e, Valorantçıya yeniliyoruz ya.
Valla.
Abi çok basit ya.
Vallahi takır takır. Vallahi eğim koyuyorlar, tık tık vuruyorlar. Çok daha iyi oynuyorlar yani. Ben mid'den rushlayacağım. Artık ne yapıyorsanız.
Tamam abi.
Tamam abi. A geçtim ben.
Ha siktir ya. Abi bunlar nasıl pusuyor? Nasıl anlıyorlar ya?
Az siktir ya. Burak abi senin A W P alman lazım, A W P.
Çok basit ya.
Ben sana söyleyeyim.
Var mı paranız?
Bende var herhalde.
Var mı?
Var var.
Dört var.
Bende var. Attım ben abi.
Ben ne atayım?
At, fark etmez ya.
Attım.
Tamam.
Çok kötü ya. Adamlar oynuyor.
Yok oğlum bir şey var bunlar. Ne zaman böyle oynadılar ya.
Abi Yunus. Ben Yunus'ta da oldum da. Nerede abi?
Abi info.
Jungle giriyor. Temple giriyor. Pardon. B girdi.
Girsin abi.
Diğerleri abi?
Suya doğru gitti.
B'den şu an bomba kuruyor.
Gitmem ya. Nasıl ölmüyor ya? Abi desteğe geldim.
İşte bu. City geldi. Tam City hemen duvarın solunda.
Geldim abi destek. Süper.
Son ah havuz.
Havuz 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 havuz.
Ah siktir.
Abi tek atıyor ya.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler. İki maç arka arkaya mağlup olduk. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.
Devam devam.